Merhaba, Türkçe dersinde eylemleri çalışmaya devam ediyoruz. Eylem neydi? Eylem bir cümlede iş, hareket, durum, oluş bildiren sözcüklerdi. Bunlar eylem. Örneğin şarkı söylüyorum. Şarkı söylüyorum cümlesinde eylem olan sözcük söylüyorum. Çünkü bir hareket bildiriyor. Bir kelimenin eylem olup olmadığını anlamanın bir kısa yolu vardı. Kelimeye mak, mek eki getiriyorduk. Söylemek. Söylemek. Anlamlı oldu değil mi? O zaman bu eylem. Şarkı bir eylem değil. Şarkı bir isim. Zaten şarkımak olmaz. Peki bugünkü konumuz eylemde zaman. Ne demek eylemde zaman? Biz çocuklar eylem olan kelimelere getirdiğimiz eklerle bir eylemin yapılıp yapılmadığını ya da yapılacağını anlayabiliriz ve anlatabiliriz. Şöyle düşünelim. Zaman mesela dün var değil mi? Dün geçmiş. Bugün şimdi. Yarın gelecek. İşte biz de eylem olan kelimelere ekler getirerek eylemin geçmişte mi kaldığını, yoksa şimdi şu an mı yapıldığını ya da henüz yapılmayıp da gelecekte mi yapıldığını anlatabiliriz veya anlayabiliriz. Ödevimi yaptım. Burada artık eylem bitmiş, yapılmış değil mi? Yaptım. Geçmişte kalmış yani. Peki ödevimi yapıyorum. Şimdi yapıyorum. Yani şu an yapıyorum. Ödevimi yapacağım.
Ödevimi henüz yapmamışım ama yapacağım. Gelecekte bu 3 gün sonra da olabilir, 5 dakika sonra da olabilir. Bu da gelecek. Şimdi Mavi Deniz Türkçe kitaplarımızda konuyla ilgili alıştırmalar, çalışmalar var. Onları yapınca daha iyi anlayacağız. Şimdi zamanlar ne dedik? Geçmiş, yapıldı, bitti. Şimdiki zaman şu an yapılıyor. Gelecek zaman yapılacak. Çocuklar eklerle dedik ya, geçmiş zamanda olduğunu anlatmak için kullandığımız ekler dı, di, du, du da olur. Ha, bir de mışlar var. Onlar da başka bir şey ama bunlar da geçmiş zamandır. Şimdiki zaman eki yordur. Siliyor, gidiyor, alıyor. Gelecek zaman ise ecek veya acak gibi ekler. Şimdi yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Gel. Geçmiş zaman geldi. Yani geldi. Gelme eylemi tamamlandı. Şimdiki zaman geliyor. Gelecek zaman gelecek. Yıka. Geçmiş zaman yıkadı. Yani yıkadı bitti. Esma elmayı yıkadı. Yıkadığını anlıyoruz. Ama Esma elmayı şu an yıkıyorsa ne deriz? Yıkıyor deriz. Elmayı biraz sonra yıkayacaksa yıkayacak. Çalış. Uras dersini çalışmış. Dersini çalışmış, bitmiş. Ne deriz? Çalıştı deriz. Uras şu anda çalışıyorsa ne deriz? Çalışıyor. Biraz sonra çalışacaksa çalışacak. Zeynep Zümra'ya mektup yazmış. Yazmış mektubu, yazmış bitmiş. Ne deriz? Yazdı. Eğer şu an yazıyorsa yazıyor deriz. Daha sonra yazıyorsa, yazacaksa yazacak deriz. Gelecek zaman.
Oku. Berk kitap okudu. Kitabı okudu, bitti. Berk şu an kitap okuyor. Şimdiki zaman okuyor. Biraz sonra okuyacakmış. Okuyacak. Dön. Kim döndü? Sınıfta döne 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 kim oyun oynadı? Cuma oynadı. Cuma döndü. Cuma dönüyor. Şimdi dönüyor. Şimdiki zaman. Ve Cuma öbür teneffüste de oynayacakmış döne döne. Dönecek. Kalk. Havaalanına gittim. Baktım uçak kalkmış. Kalktı. Ya da tam o sırada kalkıyor. Şimdi. Ya da henüz kalkmamış uçak 15 dakika sonra kalkacakmış. Gelecek. Geleceğin 3 gün sonra ya da 5 dakika sonra olması fark etmez burada. Önemli olan henüz gerçekleşmemesi ama gerçekleşecek olması. Düşün. Düşündü. Şu an düşünüyorsa düşünüyor. Düşünecek. Burada bir ipucu olarak eyleme ne zaman sorusunu sorarız. Ne zaman düşündü? D, di, du eki bu eylemin yapılmış olduğunu gösterir bize. Yor eki şu anda olduğunu, ecek, acak eki ise şu an yapılmadığını ama yapılacağını. Şimdi cümlelerin, olayın, hareketin zamanını yazacağız. Annem okuldaki toplantıya gitmedi. Eylem bildiren gitmedi. Zamanı ne zaman? Olmuş bitmiş değil mi? Geçmiş zaman. Yaz tatilinde teyzesinin yanına gidecek. Eylem bildiren kelime gidecek. Ne zaman gidecek? Henüz gitmemiş. Gelecekte gidecek. Gelecek zaman. Çocuklar Luna Park'ta gönüllerince eğleniyorlar. Eylem bildiren eğleniyorlar. Ne zaman eğleniyorlar? Şimdi eğleniyorlar. O zaman şimdiki zaman.
Sınıfımızda Kızılay'a yardım toplanacak. Toplanacak, henüz toplanmamış, gelecek zaman. Ders çalışmak için kütüphaneye gitti. Gitmiş, gitme eylemini tamamlamış, geçmiş zaman. Dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Ne zaman yağıyor? Şimdi yağıyor. Yani şimdiki zaman. Fidanları evimizin arka bahçesine diktik. Diktik, dikme eylemimiz tamamlandı. Geçmiş zaman. Doğum günüme arkadaşım Oya da katılacak. Acak ecek eki var. O zaman gelecek zaman. Peki, şimdi kısa bir ara veriyoruz. Bir sonraki dersimizde 64. sayfadaki mini testi yapacağız.